Astigmat lazerle kaybolmuyor bilgisi doğru mu?
O da ilk e, benim hani Türkiye'de lazer doksan iki senesinden beri var. Dünyada da zaten hani Türkiye ile eş zamanlıdır. bir iki sene gecikmeyle Türkiye'ye gelmiştir. Ben doksan altı senesinden beri lazer yapıyorum. Ben doksan altıdan beri yaptığım ilk cihaz, hani benim yıllar önce kullandığım ikinci jenerasyon bir cihaz kullanıyorduk ki şimdi artık yedinci jenerasyonları falan kullanıyor dünyada. E, o ikinci jenerasyonlar bile lazeri, lazerde astigmatı tedavi edebiliyordu. O da bir ilk anlardan, hani ilk doksanlı yılların başından kalan bir kulak dolgunluğu. Biliyorsunuz öyle şeyler hiç unutulmaz. Hani bir birisine hani astigmat şimdilik tedavi edilmiyor denmiş zamanında, o cihazlarla edilmiyormuş gerçekten. Sadece miyop veya hipermetrop gibi düz, e, numaralar tedavi ediliyormuş ama yani dediğim gibi doksan altı senesinden beri lazerde astigmat tedavi etmemek diye bir şey söz konusu değil.
Değil.
Şimdi tabii ki teknoloji geliştikçe çok daha, e, güzel tedavi ediliyor ama o zaman da ediyordum.